beamng Drive başlıyor.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, canların çok sevdiği seriden devam ediyoruz. Bugün efsane bir şey yapacağız. Bak direkt o geldi.
Ne yapacağız? Aa, tırı kovalayacağız demek.
Bugün Türkiye'ye, Türkiye'ye kaçak yollardan gelen bir tır varmış. Haberi geldi. Biraz önce haberi geldi arkadaşlar.
Ben gelmiyorum.
Biraz önce haberi geldi. Türkiye'ye kaçak yollardan giren bir tır var.
Beni ilgilendirmiyor.
Bizim o tırı durdurmamız lazım ama şöyle bir şey var. Tır inanılmaz güçlü. Önüne ne geçerse sürükleyip götürüyor. Durdurmak imkansız diyorlar.
Ben, ben, ben gelmiyorum. Ben gelmiyorum.
<laughs>
Bu görevi sana devrediyorum. Ee, canım arkadaşım Devrem sen git.
Hayır, birlikte yapacağız ve canlar tam şu anda mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmasın.
Lütfen Devrem sen git.
Gerçek canlar çoktan attı bile. Canlar bakalım gerçekten söyledikleri kadar tır acaba güçlü mü?
Ya var ya bizi çiğ çiğ yiyecek bu tır.
Hadi dostum. Hadi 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 hadi. Ben söyledikleri kadar güçlü olduğuna inanmıyorum. Biraz sonra göreceğiz. Türkiye sınırlarına giriş yapmış. O, o tırı durdurmamız lazım.
Ya hemen. Hemen yakalamalıyız bu tırı ama ölmeden.
O tırı durdurmamız lazım. Hayır, biz çok güzel süren bir polis aracıyız.
Lütfen, lütfen ölmeden.
Mükemmel gidiyoruz bak, mükemmel. Yavaş yavaş tırı gördüm.
Aha.
Tırı gördüm. Tırı gördüm.
İşte tır ama nasıl?
Bu tırı durduracağım. Vur şuradan.
Hayır.
Aa!
Hayır, hayır gidiyor hala gidiyor.
Nasıl gidiyorsun?
Sıkıştır, sıkıştır önünü kes.
Yandan vurdum. Bir dakika, nasıl gidiyorsun?
Sıkıştır tamam ama ama sen koydun ya, bıraktın onu, bıraktın.
Hayır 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 hayır. Nasıl bıraktım?
Bıraktın.
Aracımız pert olmuş.
Ya bıraktın, böyle giriş mi yapılır? Gitti tır.
Biz bu tırı nasıl durduracağız?
Hoşça kal tır. Hoşça kal, mektup yaz oradan bize. Gelmeyecek işte.
Baştan başlattık canlar ama biz bu tırı nasıl durduracağız?
Önü, önüne. Daha çok önüne. Daha da önüne.
Tırın çok güçlü olduğunu biliyorum. Zaten tırı durdurması kolay değildir canlar. Çok güçlü araçlar ama.
Daha önüne.
Hayır ya, tekerine denk getirdim ama tekerine tekerine denk getirdim.
En önüne. <laughs>
Daha nasıl yapabilirim?
Ben kendi çapımda eğleniyorum burada.
<laughs> Ka- kasasına mı vursam acaba?
Ben şu an stresteyim.
Kasasına mı vursam?
Hayır, kasa hiç etkilemez seni. Şimdi, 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 şimdi.
Dur, şimdi kırdım önüne, kırdım, durdurdum. Dur dur dostum. Dur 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 dur.
Ay, ya oho.
Dur dur. Dur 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 dur.
Ya tır bizi ezdi geçti. Dedi ki sen, sen kimsin dedi.
Hayır canlar, araca bak. Canlar bilmiyorum nasıl bir strateji kullanmamız lazım. Bence ne yapayım biliyor musun? Aynı hızda gideyim, önüne geçeyim, tam önündeyken yavaş yavaş fren yapayım. Normalde araçları polisler öyle durdururlar.
Ya, ya onlar normal araçlar. Bu hırsız.
Bu tır inanılmaz, hırsız değil bu, kaçakçı.
Bu kaçakçı işte neyse suçlu bu.
Türkiye'ye kaçak yollardan bir şey getirmişler. Ne getirmişler bilmiyorum.
Sonuçta bu suçlu, tamam mı?
Bakacağız kasaya. Bak ne yapayım biliyor musun? Canlar şöyle önüne geçeyim bak. Önüne geçeyim. Dur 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 dur, çözdüm çözdüm. Dur dur dur. Hayır hayır, ezme beni.
Hayır işte ezecek seni işte, ne yapıyorsun yolun dışına.
Bu tır bu tır var ya, bu tır.
Çabuk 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 önüne geç çabuk.
Hiçbir şeyden anlamıyor. Durdan da anlamıyor. Bik bik. Korna çalayım.
Nek nek nek.
Dursana dostum, polis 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 F B I.
<laughs> Dur artık.
Hayır dur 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 artık dursana.
Dur artık ya ya bak bak bak.
Hayır hayır.
Bak bak bak. Bak durmalısın dostum, gidiyor işte, gidiyor dostum, gidiyor gidiyor.
Gidiyor da ben bunu durduramıyorum.
İyi de niye geri geri gidiyorsun? Girsene araya, o şeye girecektin ya. Ölüm söylüm gir araya işte. Gir tırın alt.
Bak şöyle bir daha önüne şu, şuraya mı diyorsun, kasasının arasına mı?
Tır, tırın kasasının arasına gireceksin.
Bir dakika, şöyle şöyle.
E burada şeyde hızlı ve öfkeli de adamlar arasından geçmiyor mu?
Şöyle arasına diyorsun.
Bir dakika canlar, deneyelim. Ay araya giremiyor. Aa durduruyorum. Durduruyor muyum?
Hadi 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 seni de sürüklüyor.
Canlar tır inanılmaz güçlü. Bu tırı durdurmak imkansız.
Dur artık.
Hayır öyle dur duracağı benzemiyor.
Dur artık.
Ben bir daha önünü keseceğim.
Ya var ya ama.
Şöyle ne yapacağım biliyor musun? Biraz öne gideceğim, sonra geri geri gideceğim bak.
Hey içindeki. İçindeki.
Şimdi. Şimdi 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 şimdi. Gel geri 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 geri.
Ne yapıyorsun ya?
Gel gel gel.
Yandan geçip gitti adam. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun? İki şeritli yolda geri geri gidilir mi ya?
Canlar bu tırı durdurması imkansız. Ben hiç kimsenin bu tırı durdurabileceğine inanmıyorum. Açık net söyleyeyim.
Bu bu tur durmaz zaten. Bu tır durabilir.
Ya.
Ya!
Aa!
Al, al bir, bizi götür ya.
Aa, aklıma ne geldi?
Ne geldi?
Tırı sıkıştırıp buralara çarptırmaya denesek?
Tır sıkışır mı kardeş?
Bilmiyorum. Deneyeceğim canlar.
Sıkışmıyor bu tır.
Tırı böyle kenara sıkıştırmayı deneyeceğim. Eğer yapabilirsem o şekilde durdurabilirim.
Ya var ya.
Çünkü bana çarptığı zaman zarar görmüyor. Ama bir betona çarparsa, bir duvara çarparsa ne olur? Hayal ettin mi?
Ya çok çok güzel olur da bu çarpacak gibi değil.
Şimdi yapıyoruz canlar.
Çok çok akıllı bu tırın sürücüsü.
Şimdi çözdük. Çözdük, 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 çözdük.
Bu tır yapana kadar bize bir şey olmazsa yapacağız.
Yapıyoruz. Hayır, hayır, hayır. Hayır bir şey olmadı, bir şey olmadı. Çok hızlıyım.
Al. Al kırdın. Al kırdın.
Dur, dur, dur.
Al.
Kaza var lütfen. Durur musunuz?
Çok umrumda. Çok umrumda.
Hiç umurunda değildi. Tekere bak tekere. Ön tekere bakın canlar.
Bana <laughs>
Aa hala çalışıyor.
Bana ne be dedi gitti.
Bak bak bak. Şu tarafa dönerken sorun yok da öbür tarafa tam dönmüyor.
<laughs>
Boynumu bu tarafa çeviriyorum doktor amca ama bu tarafa tam dönmüyor gibi oldu. <laughs>
Baştan. Ya sence bu tırı durdurabileceğiz mi?
Durdurabileceğiz. Ben bir şey söyleyeyim mi? O bloklar vardı ya. O köprüye girdikten sonra bizim oraya çarptırmamız lazım canlar. Bence öyle durur. Başka duracağına inanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum. Çok basit bir yöntem var o şekilde.
Ya tamam da ben ona da inanmıyorum. <laughs>
Ben inanıyorum. Ben durdurabileceğim. Dur dur hop. Yavaş.
Sen önce kendini kontrol et ya.
Ya tam çok güzel çok güzel gidiyoruz. Mükemmeliz.
Al. Al kırdın.
Hayır ya. Şimdi şimdi.
Şuradan düzgünce geçmeye çalışır mısın?
Heyecan yaptım. Çözdük ya oyunu. Heyecan yaptım canlar.
Çözdüğüne inanıyor şu an.
Ben inanıyorum gerçekten oralara vurdurursak tırı bence durdurabiliriz. Çünkü betona hiçbir şey dayanamaz.
Tamam ama.
Uçak çarpsa uçak parçalanır. Şuraya gidebilirsem sorun yok.
Tamam ama. Bak aması var. O tır oraya çarpmaz.
Çarptıracağım. Ne yapacağım biliyor musun?
Bu çok akıllı.
Bak birlikte sanki arkadaşmış gibi.
La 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 la.
Ne ne. <laughs> Aa siz de yurt dışından mı geldiniz? Çok tatlıymış tırınız.
Ah canım. Ay ortalamasan da şöyle biz de şeride girebilsek.
Aynen, lütfen şeridine, lütfen şeridine dostum. Lütfen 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 lütfen.
Ne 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 ne.
Polisi ararım bak. yüz elli beşi ararım.
Polisi ararız biz zaten kimiz ki?
<laughs> Canlar eğer işe yararsa bak şu tarafa korna çalıyorum.
Biz kimiz? Şam babası.
Şu tarafa şu tarafa şu tarafa. İşe yararsa o duvara çarptıracağım onu. Duvara çarptırdığım an işi bitmiş demektir.
Dönmeyeceğiz kardeş, gir şeridine.
Dönmeyeceğiz. Düz düz düz. Hayır hayır sıkıştırma beni.
Gir şeridine.
Beni niye sıkıştırıyorsun? Beni bir rahat bırak.
Ya biz seni sıkıştıracaktık.
Şimdi şimdi sıkıştıracağım. Biraz sonra.
Biz seni sıkıştıracaktık.
Biraz sonra. Biraz sonra.
Sen nasıl bizi sıkıştırıyorsun ya?
Biraz sonra. Hayır.
Şimdi.
Hadi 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 hadi. Ay ya, hızlı ve öfkelideki gibi hissediyorum kendimi.
Çok hızlı. Hayır hayır, köşeye biraz daha köşeye biraz.
Sen bunu sıkıştırdığını mı zannediyorsun?
Sıkıştıramıyorum. Biraz şöyle.
Bu var ya bizi duvarla çiğ çiğ yer.
Biraz şöyle. Çarp şuraya, çarp şuraya, şuraya çarp, şuraya çarp, şuraya çarp.
Hayır, çarptıramıyorsun.
Hayır çarpmıyor. Ya ben çok güzel işe yarar diye düşünmüştüm.
Ya bak bu bizi çiğ çiğ yiyor.
Şuraya çarpacak, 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 çarp.
Ya ya işte biraz durman lazımdı işte. Önünde biraz durman lazımdı.
Çarpacak, çarpacak. Şöyle çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ya yeter artık dur.
Çarpacak, çarpacak, çarpacak. Beni çarptırma.
Yeter artık dur. <laughs> Ya hadi hadi git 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 git.
Çarpacak, çarpacak, çarpacak. Çarp şuraya, çarp şuraya, çarp.
Çarpmadı.
Şuraya çarpacak, çarp şuraya. Çarp.
Çarpmıyor. İçinden geçiyor resmen. O bizi de sıkıştırıyor. Farkında mısın?
Şuraya çarptıracağım, şuraya çarptıracağım.
Ya şur girer misin lütfen şuraya?
Şuraya çarptıracağım, şuraya çarp, şuraya çarp.
Hadi hadi artık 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 çarp çarp artık.
Çarp şuraya çarpacak, çarpacak, çarptı, çarptı.
Hayır çarpmıyor.
Son anda şuraya çarpacak, şuraya çarpacak. Bak şuraya.
Ya her defasında resmen iteliyorsun ama çarpmıyor. Geri git geri git, önünü kapatsana. Geri gitsene.
Kapatamadım, kapatamadım, kapatamadım.
Ya geri gitsene, adam bizi çiğ çiğ yiyor şu an, sıkıştırıyor, bizi çarpacağız.
Canlar bu sefer olacak. Ama çok güzel yaklaşmıştık. Çok güzel yaklaşmıştık. Bence bu sefer yapabiliriz.
Ben gelmiyorum kardeş. Kendi, kendi başına git.
Bu sefer yapabiliriz. Çok hırslandım. O tırı ülkeye sokmayacağım.
Kendi başına git. Başım ağrıdı ya.
O tırı bu ülkeye sokmayacağım.
Çarpmıyor işte, çarpmıyor.
Çarpacak. Hayır, başka yolu yok. Aklıma başka fikir gelmiyor.
Çarpmıyor. E, acaba ileride bir şey var mı?
Hayır, ileride ne olabilir ki bilmiyorum. Şunu deneyeceğim. Bu taktiği deneyeceğim ve bu sefer direkt yani uzaktan yaklaşacağım. Bir anda önüne kıracağım. Dostum lütfen lütfen.
Ya.
E, ama şeridine geç ya, şeridine. Ben bir şey demedik, kış da demedik. Bir şeridine git lütfen. Hadi hadi.
Ya bu var ya çok yüzsüz biliyor musun?
Ön tarafını sıkıştırmam lazım. Arka tarafını sıkıştırınca geçiyor beni.
Hem hem kaçakçılık yapıyor hem de durmuyor.
Hem durmuyor.
Git yolundan.
Şimdi bir anda sıkıştırmam lazım hızlıyken. Bir anda sıkıştırmam lazım.
Ama işte daha önüne bile geçemiyorsun şu an.
Bir anda sıkıştırmam. Hayır, geçebiliyorum. Bilerek böyle gidiyorum.
Ya işte var ya bizi duvara sıkıştırıyor.
Şimdi mi? Şimdi mi? Şimdi. Şimdi.
Bizi duvara sıkıştırıyor.
Şimdi. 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 Çok güzel. Çok güzel.
Aa, <laughs> çarptı.
Çarptı. Ben niye takla attım? Ben niye takla attım?
Ya o sana da çarpıyor.
Ben düzel.
Sen düzelemiyorsun.
Hayır, durdu. Durdu. Hayır, hareket etsem yakaladım.
Ya evet ya evet bu oldu ama ama şey olmadı bizimki e e ne oldu şimdi?
Ya ben onu yakaladım ama ya. E ikimiz de durduk. Canlar bu oluyormuş. Bu sefer yapacağız. Bu sefer yapacağız. Gerçekten yapacağız. Bu oluyormuş.
Bak bu sefer inandım.
Bu işe yarıyormuş.
Bu sefer inandım.
İnandın değil mi? Çok güzel.
Ama ama nedir durum?
Bizim taklatmamamız lazım.
Evet bizim taklatmamamız lazım.
Çok güzel yakaladık. Bu sefer çok dikkatli olmamız lazım. Bir kere kenara çarptırdığımız zaman o iş bitti. Biz takla atmayalım yeter ki. Biz takla atmayalım yeter ki.
Ya var ya hayır taklatmayalım yeter ki deyip tamponu verdik.
Hayır hayır, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Bu, bu nazar. Nazar bu, nazar canlar. Nazarı çıkarttık.
Tamponu verdik. Tampon zaten ağırlık yapıyordu bize.
Tampon nazardı gitti. Tabii tırı yakalamak için tamponu çıkartmamız lazımdı.
Ta- tabii gerekliydi.
<laughs> Dostum şeridi aç.
Yavaş yavaş yavaş.
Brek brek. Brek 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 brek. Şeridi aç. Şeridine geç. Biraz sonra seni sıkıştıracağız. Tamam, güzel.
Biraz biraz sonra bak önceden de bilgi veriyoruz ha.
Sıkı takipteyiz tabii ki.
Ya birazdan sıkıştıracağız, haberin olsun yani.
Hayır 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 hayır, bu tarafa değil, bu tarafa değil, oraya gitmen lazım. Yukarıya çıkmaya çalışma. Yukarıya çıkmaya çalışma. Burada ben varım. Hayır sen ne yapıyorsun?
Ya var ya.
Ya, ay sıkıştıracak.
Sıkıştıramazsın bizi. Dur dur dur, sakin ol. Sen hızlan dostum, sen hızlan. O hızlığına bir kere vurduğum zaman seni oraya iteceğim.
Ama senin vurabilmen için senin de aynı hızla devam etmen lazım. Ya şöyle, şöyle bir sekseni, sekseni doksanı görmen lazım.
Şimdi.
Biraz daha hızlansana.
Olmadı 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 olmadı.
Gidiyor.
Şimdi.
Aa!
Oldu. Oldu oldu oldu.
Woo! Dön, dön, dön bak.
Çok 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 biz müthişiz. Hareket etme lütfen tır. Oraya çarptıktan sonra.
Evet.
Ne oldu?
beş, dört, üç, iki, bir.
dört, üç, iki, bir.
Woohoo! Başardık dostum.
Canlar, buraya kadar izleyen gerçek can.
Bence de.
Oyuncu ailenin o tırı durdurmasını izleyen gerçek candır. Zaten videoya beğeni atmıştır, kanala abonedir, kanala girip o zil tuşunu açıp tümüne çevirmiştir zaten.
Evet. Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.